Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet dostlar, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, sözleşmelileri kadro açıklamasında bulunmuştu. beş yüz beş yüz elli bine yakın sözleşmeli olup sadece dört yüz yirmi dört bini e, kadroya alınmıştı. Tabii ki geri kalan sözleşmeli abilerimiz, ablalarımızın durumu ne olacak? Bunu biz de merakla bekliyoruz. Tabii ki e, bunu Twitter'da olsun, televizyonlarda olsun, ulusal kanallarda olsun gündem çalışmamız sürüyor. E, bu gündem çalışmamızda Türkiye Kamu-Sen ve Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci e, çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Yani gündem çalışmaları Twitter'dan güzel açıklamalarda bulundu dostlar. Bunu da size sözleşmeli abilerimize, ablalarımıza haber yapmak istedim. Lütfen bu tür haberlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoları yorum yazmayı unutmayın dostlar. Hemen haberimize geçiyoruz. Kamudaki sözleşmeli personelin kadroya geçişine ilişkin geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından bir çerçeve çizilmiş, çok sayıda sözleşmeli personel kadroya alınırken bazıları kadro dışı kalmıştı. Tüm sözleşmelere kadro konusunda sürekli gündemde tutan Türkiye Kamu-Sen ve Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Önder Kahveci sosyal medya hesabından yeni açıklamalarda bulundu. Kahveci yapmış olduğu açıklamalarda şöyle dedi. bir. Kamuda istihdam konusunda her zaman temel talebimiz ve kırmızı çizgimiz tüm çalışanların kadrolu olarak istihdam edilmesi olmuştur. Sözleşmelilere kadro verilmesi sürecinde de kamuda farklı istihdam modelleri içinde yer alan tüm çalışanların bu sürece dahil edilmesini istedik. iki. Bazı istihdam modellerinin eklendiği yazılı açıklama veya sözlü beyanlarda ifade edilmiştir. Bu düzenlemede kapsayıcılığın daha genişletilerek hiçbir çalışanın dışarıda bırakılmaması gereklidir denilmiş. üç. Kamu dışı aile sağlığı çalışanları ile ilgili Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'in aile hekimliğin çalışanları da var şeklinde bir açıklaması olmuştur. Biz bu sözünden ete kemiğe bürünüp yasa tasarısı olarak bir an önce ilan edilmesini bekliyoruz. dört. Tereddütlerin ortadan kaldırılması ve temel beklentimizin hayata geçmesi adına bir kez daha önümüzdeki günlerde Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin'le görüşeceğim. Evet dostlar, sözleşmeliler hakkında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmiş değil. Şu anda kalemler oynayabilir. Yani bütün herkesi de kapsayabilir. Yani dört yüz yirmi dört bin, dört yüz elli bin de olabilir, beş yüz bin de olabilir. İnşallah herkesi kaplayacak bir şekilde yaparlar dostlar. Bu tür e, tabii ki baskılar şu an için her zaman gerekli. Çünkü her videoda söylüyorum, bugün konuşmazsak, bugün bağırmazsak, bugün kavga etmezsek ne zaman yapacağız? Yani bir beş sene sonra mı bekleyeceğiz yani bu kadroların gelmesini? Tabii ki en elimizden ne geliyorsa onları yapmamız gerekiyor. Evet dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tür haberlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.